Herkese yeni bir videodan selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Epeydir video atmıyordum, kusura bakmayın. Ee, hem bilgisayarım yoktu hem de video atacak motivasyonum yoktu. Şimdi birazdan videoda zaten onları anlatacağım. Bu arada bugün Ramazan'ın ilk günü. Allah tuttuğumuz, tutacağımız bütün oruçları kabul etsin gün diye duamızı da edelim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere en son üç dört ay önce sanırım video atmıştım. Sürecimden falan bahsetmiştim. Bu süreç e, maalesef yürümedi arkadaşlar. Birazdan detayını anlatacağım. Neden yürümedi, ne oldu, ne bitti. Ben e, YouTube'dan Vahap Çiçek diye bir abi sağ olsun ona ulaştım. Kanalın adı da Gurbet Rotası. Kanalının linkini de ekleyeceğim. Ee, sizden ricam kendisini takip etmeniz ve yorum yapmanız. Neden? Kendisi hiçbir karşılık beklemeden bana yardımcı oldu. Benim bu yürümeyen sürecimi anlattım kendisine. Sağ olsun kendisi de bana bir iş buldu. İşverenle görüştürdü falan filan neyse. Yeni bir süreç başlattım arkadaşlar. Galiba iki Şubat'tı. Tam hatırlamıyorum. Yazarım videoya detayını. Çok önemli değil. İşte süreci, yeni bir sürecimizi başlattık. Bu sefer e, Allah mani keder vermezse daha sağlıklı yürüyecek süreç. Ve ben hiçbir ücret ödemedim. Bunu da özellikle söyleyeyim. Vahap abiye çok çok teşekkür ederim buradan da. Kendisine işte önceki sürecimi anlattığımda onların e, yalan söylediğini falan filan bana söyledi. Ve önceki süreçten de bir mağduriyet yaşadım. Şimdi ondan bahsedeyim size. Kusura bakmayın, biraz dağınık anlatıyor olabilirim. Bayağıdır video çekmedim. Önceki sürecimi biliyorsunuz arkadaşlar. Ya bu videoyu da çekiyorum çünkü beni takip edenlere karşı bir sorumluluk hissediyorum. Yani benden haber almak istiyorsunuz haliyle. Size karşı bir sorumluluğum olduğunu düşündüğüm için sizi bilgilendirmeye çalışıyorum. Hepinize tekrar tekrar çok teşekkür ederim. İşte bildiğiniz üzere e, önceki sürecimde bir arkadaşın arkadaşı vasıtasıyla tanıştırıldığım ve hiç görmediğim kişilerle iletişime geçtim. İşte benden istenilen evrakları gönderdim. üç dört ay içerisinde bu sürecin sonuçlanacağını söylemişlerdi. İşte neyse başlattık. yirmi üç Temmuz iki bin yirmi dörtte ben bunlara ön ödeme gönderdim. Ben bu şahısları tanımıyorum. Bana işte bunları yönlendiren arkadaş, tırnak içerisinde arkadaş yani o da arkadaş değilmiş, onu anladık. O arkadaş yönlendirmesiyle ben bunlara ulaştım. üç ay dört ay sürecek dendi. Soruyorum ya işte eyaletten eyalete değişiyor. Yoğunluk var, şu var, bu var. E ben de süreci bilmiyordum zaten. Sürecimi başlattıktan sonra bu işleri kendim araştırmaya başladım. Nasıl yürüyor, nasıl oluyor, nasıl bitiyor. Ben kendim bakıyorum seksen bir A ön onay vizesiyle gideceğim şeklinde anlaştık. Tamam tamam anlaştık. İşte ben soruşturuyorum Telegram'da, Facebook'ta, şurada, burada, YouTube'da. Yani önce bir e, vekaletname göndermeniz gerekiyor sizin işverene, sizin sürecinizi başlatması için. Akabinde size bir iş sözleşmesi geliyor. Onu da imzalayıp gönderiyorsunuz. Geri kalan kısmı işveren hallediyor. Ve bu işlemlerin maliyeti dört yüz on bir euro olması lazım. Şeye ödeme yapıyorlar. seksen bir A hızlandırılmış. Ya sürecin adı da bu, hızlandırılmış diye geçiyor. İşte ben bu arkadaşlarla iş yaparken bana ne bir vekaletname geldi, ne bir iş sözleşmesi geldi. Her, ben öğrendiğim her detayı soruyorum. Ya işte biz böyle yapmıyoruz. Biz zaten çok adam getirdik falan filan.
E, tamam tamam zaten ben bunlara güvenmiyorum zaten. Ben aradaki arkadaşıma güveniyorum. Arkadaşım da yani tırnak içerisinde arkadaşım, artık ağız alışkanlığı. O da de, bana dedi ki yani şimdi yalana gerek yok, dedi ki ben bunları tanımıyorum. Benim arkadaşım tanıyormuş. İşte çevresinden gönderdikleri olmuş. Memnun memnun kaldı. Ha ben bu arkadaşıma güveniyorum ama onlara güvenmiyorum ve bu arkadaşım yaş tahtaya basacak adam değil. Ha demek ki öyleyse bu adamlar güvenilir diye bir sonuç çıkarıyorsunuz kafanızda. Neyse işte başlattık falan filan. İşte yedi ay doldu galiba. sekizinci aydayız. Hala sözde benim işlemlerimi yapacaklar. Sanırım dolandırıldım. yüzde yüz de diyemiyorum. Ama bence artık dolandırıldım yani. Paranı da vermiyoruz demiyor. Vereceğiz. Şöyle olacak, böyle olacak. Yok harcama yaptık. Tamam diyorum, harcama detaylarının fişlerini, dekontlarını, şunları bunlarını at bana. Yok. İş sözleşmesi at, atacağız, atmıyor falan filan. Ve bu şahısların, parayı gönderdiğim şahsın ablası da İstanbul Avcılar'da bir mahalle muhtarı. Ben bu şahsa da ulaşıyorum. Bakın diyorum kardeşiniz böyle böyle göndereceğim diyor, gönderiyor. Şey gönder göndereceğim diyor, göndermiyor. Kendisine de ulaşamıyoruz falan filan. Tamam diyor, ben size dönüş yapacağım. Ondan sonra bir kere birkaç gün geçiyor. Arıyorum ablasını, ne oldu, görüştünüz mü? Ya bir etkinlikteyim, sana dönüş yapacağım. Ondan sonra arıyoruz açmıyor, arıyoruz açmıyor. Meğer arkamızdan gitmiş. Hem benim hem de babam için şikayetçi olmuş. Yani ben işte haraç gibi haraç istiyormuşuz. İşte tehdit de bu suçlamalarda bulunmuş. İşte tehdit gibi karakola gidip hakkımızda suç duyurusunda bulunmuş. Sözde biz onu tehdit ediyormuşuz, kardeşini tehdit ediyormuşuz. Para e, haraç gibi para istiyormuşuz yani. Neyse gittik ifade verdik. Yani hem para veriyoruz, karakolluk oluyoruz. Alamadık bir türlü parayı, avukata verdik. Avukat da Allah'a emanet. Yani avukata para veriyorsun, parayla iş gördürüyorsun avukata. Avukata bile güvenemiyorsun yani. Ben bu sözde arkadaşa söylüyorum. Bak diyorum böyle oldu şöyle oldu. Ya diyor ben çok bir şey yapamam şimdi diyor. Aradaki arkadaşımla aram bozulacak diyor. Yani kafaya bakın ya. Size şöyle bir örnek söyleyeyim. Bizim alt tarafımızda bir oturduğumuz yerin altında bir dükkan işletiliyor. Yani dükkan sahibine dedik ki ya işte böyle bir akrabamızın tekstil makineleri var. Birkaç hafta, birkaç ay neyse sizde durabilir mi? Tamam dursun dedi falan filan, neyse o makineler orada çalındı. Yani biz aracıydık sadece. Bizden rica ettiler, biz de söyledik. İşte neyse bizim akrabamızın makineleri çalındı. altı yedi sene oldu sanırım. O makineler çalındı. Bizim hiçbir suçumuz olmamasına rağmen, biz de teşvik etmememize rağmen mesela biz mal sahibinden daha çok peşine düştük. Biz uğraştık, biz şey yaptık, işte mahkemeye gittik, gerekirse avukata maddi olarak destek sağladık. Yani bu iş, bu işin raconu böyledir diye biliyorum ben. Yani bir insana bir şey söylersin, senin vesilenle o olmuşsa, mağdur olmuşsa en azından yanında olursun. Ve bu şahıs beni hiç aramadı sözde arkadaş. Neyse çok üstünde durulacak bir şahıs değilmiş. Ben bu kişinin dostluğunu işte belli bir ücrete satın almış oldum. Artık kendisine nasıl yakıştırıyorsa. Başka anlatmadığım, atladığım bir şey var mı? Arkadaşlar yani daha önce bir önceki videoda galiba söyledim. Siz hep bana diyorsunuz işte bak bu kişiler dolandırıcı olabilir falan filan. Ben bunu sizden daha iyi biliyorum. Ama öyle bir şey var ki bazen güvenmek zorundasınız. Yani mecbursunuz. Bu işin alternatifi yok. İnanın yok yani. Şimdi bu dünyada yüzde yüz garanti olan birkaç şey vardır. Bunlardan biri ölüm. Şu an mesela bankanızdaki paraya bile yüzde yüz güvenemiyorsunuz. Yani bir şekilde, yani Türkiye için söylemeyeyim, bir Başka bir ülkedesiniz, paranız var bankada, e, hükümet batıyor, devlet savaşa giriyor, şu oluyor, bu oluyor, o para da gidebiliyor yani. Hiçbir şeyin garantisi yok. Yani bir noktada güvenmek zorundasın. Ben bu şahıslara güvenmedim. Ben sözde arkadaşıma güvendim. Dedim ki bu adam aradaki kişiye kefil oluyorsa, e, o kişi de yaş tahtaya basmaz diyorsa, demek ki o da güveniyorsa de, dolaylı yoldan bir güven sağlıyor yani bu. Bunu demek istiyorum. Maalesef şu an paramı geri alamıyorum. Bu süreçte psikolojik olarak çok şey oldum. Yani hani para benim için tabii ki herkes için önemli de yedi ayıma mal oldu. Bu çok koyuyor bana. İşte çevremde ailem olsun, eş dost, arkadaş olsun biraz da alaycı tavıra bürünebiliyorlar. İşte hani ne oldu gidiyordum falan filan. Bu çok koyuyor. İşte Allah büyük. Yani benim paramı yiyecek, yiyebileceklerini sanmıyorum. Yani o parayı ben nasıl kazandığımı çok iyi biliyorum. Bilen de bilir zaten. Herkes zor kazanıyordur. Mesela hiç unutmuyorum. Bir kere sanırım Selanik'e giderken hafta sonu giriyordu. Takografımın sürüşü bitiyordu. İşte yirmi, e, kırk beş saat mola vermem gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Neyse gece yoldayım, kendimi bir an önce Selanik'e atayım ki hafta sonu yollarda kalmayayım diye gidiyordum mesela, çok iyi hatırlıyorum. Ee, bir on on beş saniye yolda on saniye falan sanırım uyuklamıştım. Direksiyon başında uyuklamıştım. Yani düşünün. Yani kırk tonluk araçla direksiyon başında uyudum. on saniye, sekiz saniye, on saniye hatırlıyorum. Çok net hatırlıyorum. Bu şartlarda bu parayı kazandım ben. Yani o paranın onlara yar olacağını sanmıyorum. İlahi adalete de inanıyorum. Bu ülkede adalete çok inanmıyorum ama ilahi adaletin elbet tecelli edeceğine inanıyorum. Ya bu şahısları birebir yakalama şansım olsa, adam değiller çünkü hani burada değiller. Burada adam olsalar deseler hadi mertçe karşına çıkıyorum deseler o da yok. Kıvırıyorlar. Yok vereceğiz, yok şöyle oldu, yok böyle oldu. Geçiştiriyorlar yani. Allah'a havale ettim ama bir yandan da al- almaya çalışacağım. Yani artık birebir yakalama şansım olmadığı için nasıl hukuka, hukuken de nasıl alabileceğimi bilmiyorum ama bakalım. Bu durum böyleydi. İşte sanırım artık dolandırıldık diyebilirim. Dolandırıldım diyebilirim. Tam yüzde yüz de demesem yüzde doksan bir pay bırakıyorum. Ha şöyle mesela bunların işleri yürütürken ki şeyleri de zaten baştan fauldü yani. Şimdi seksen bir az önce anlattım. Önce bir e, vekaletname gönderiyorsunuz. Akabinde size iş sözleşmesi geliyor. Onu gönderiyorsunuz falan filan neyse. Bunlarda onlar hiç olmadı yani. En son ya işte sana bir tane vize başvurusu yaptığımıza dair takip numarası göndereceğiz. Tamam bekle bekle onu da göndermiyor. En son sıkıştırdım. Hani gönderecektin? Bir numara gönderiyor, sorguluyorum. yirmi beş F'ti galiba, evet. yirmi beş F vizesine başvuru yapmışlar. yirmi beş F'te işte Türkiye'den yürütülen süreç daha uzun süren bir süreç. seksen bir A Almanya'dan yürütülüyor. Mesela tüm, tüm evraklarınız Almanya'ya gidiyor. Orada gerekli onaylar yapılıyor. Sonra size ön onay formu geliyor. İşte neyse onunla konsolosluğa vize başvurusunda bulunuyorsunuz. O şekilde süreç üç ay dört ayı geçmiyor yani, öyle söyleyeyim. Hatta iki ayda gidenler var. Birazdan onu da anlatırım tekrar. Bunu bunlara, bunlara söylüyorum. Ya işte sen bilmiyorsun da şöyleydi böyleydi, hep geçiştiriyorlar böyle demek istediğim. Yani siz de bu süreçleri yürütürseniz dikkat edin. seksen bir A Bildiğim kadarıyla ayrı, yirmi beş F ayrı. yirmi beş F Türkiye'den yürütülüyor. Size kaç ay sonra konsolosluktan randevu atanacağı belli değil. O randevuya gidiyorsunuz, evraklarınızı sunuyorsunuz. O evraklar Almanya'ya gidiyor. Kaç ayda onayları gelecek belli değil falan filan. Anladığım kadarıyla bunlar dört yüz on bir euroluk masrafı yapmamak için süreci böyle yürütmeye çalıştılar. Ama sonra ne oldu ne bitti bilmiyorum. Bu diğer şahsın, yani para gönderdiğim şahıs değil de onun ortağı olduğunu iddia eden şahsın da gerçekten Almanya'da şirket kuruluşu var. Hani ben internetten de sorguladım. Anlayamadım yani neden böyle bir şeye giriştiler. İşte süreç böyle, anlatmadığım bir yer var mı diye düşünüyorum. Sanırım yok. Yani tekrar baştaki meseleye döneyim. Yeni bir süreç başlattım. Dediğim gibi arkadaşlar, Vahap Çiçek isimli bir abi sağ olsun. Benden yaşça büyük. Çok da kıymetli bir insan. Tanıştım. Benden hiçbir karşılık beklemeden yardımcı oldu. Allah bin kere razı olsun. Yani adamın hiçbir çıkarı yok. Bir maddi gelir elde etmiyor. Hiçbir menfaati yok ama hala mesela arada soruyoruz. Abi ne oldu bizim işlemler falan, böyle mi yapacağız, şöyle mi yapacağız? Ve bu adam kendisi de şoför, yani kanalını koyacağım. İzleyin lütfen ve takip edin, abone olun. Hatta en son videosunun altına Yunus Cesur'dan geldik selam var şeklinde bir yorum yaparsanız çok memnun olurum. Kendisine olan minnetimi böyle göstermiş olurum. Hepinize çok teşekkür ederim şimdiden. Bu kişi mesela Vahap abiyle konuştuğumuzda aynı anlattı. Mesela ben araştırarak ne bulduysam o da kendisi anlattı. Yani konuşmamızdan işte bir hafta sonra falan benden vekalet istediler. Şaşırdım yani, hemen dedim galiba bu sefer oluyor. İşte gönderdim. Sanırım bir hafta sonrasında da işte sekiz sayfa galiba bir iş sözleşmesi geldi. İşte brüt ücret şu, işte şöyle yapacak, böyle yapacak, bu işleri yapacak falan. Gönderdik. Sanırım e, Şubat'ın ortası gibi herhalde bunlar yabancı dairesine falan sundular evrakları, tam bilmiyorum. Çünkü biz gönderdikten sonra e, orada bir sürücü kursundan da kurs kayıt belgesi alıyorlar. Onu bekliyorlardı. Sanırım onu da işte bir hafta sonrasına falan almışlardır ve vermişlerdir diye tahmin ediyorum. Çok irdelemiyorum şimdi. İşte bekliyoruz. Süreç böyle. Elimden geldiğince izleyenlere, böyle gitmek isteyenlere ben de yardımcı olacağım. Vahap abi gibi artık elimizden ne gelirse, hatta bizzat ona da ulaşabilirsiniz. Ee, kanalını takip edin. Kendisi bu işlerde yetkin. yedi sekiz senedir sanırım Almanya'da yaşıyor. İşte şoförlük yapıyor. Ehliyet süreçlerini, kod doksan beş süreçlerini nereden dönüştürülüyor, nasıl dönüştürülüyor, tüm sürece hakim. Hani bazıları gibi ya işte Türkiye'den gelen ehliyeti hemen çevir kullan şeklinde değil. Yani adam işin raconunu biliyor, öyle söyleyeyim. Yani tekrar kusura bakmayın. Size karşı bir sorumluluğum olduğunu düşünüyorum. Bunu canı gönülden söylüyorum. Beni takip ediyorsunuz, sağ olun. Video çekemedim çünkü hani çok böyle anlatacak bir şeyim olmadığı için ve motivasyonumun yerinde olmamasından ötürü size sunacak pek bir şeyim olmadı. Özür diliyorum bu anlamda. Yani birkaç kişi yorum yaptı, Instagram'dan yazdı vesaire. İşte bu da bilgilendirme olsun. Sonraki videoda inşallah ön onayımın geldiğini size anlatırım. Ne oldu, ne bitti, ne kadar sürdü. Artık nasip, bakacağız. Bu arada gelişmelerin devamını e, takip etmek isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Abonelik ücretsiz zaten. Ayrıca katıl aboneliği var. O ücretli, o ayrı bir şey. Ama abone ol butonuna tıklarsanız ücretsiz. Yani birçok kişi hala sanırım bunu bilmiyor veya gerek görmüyor ama bu bizim için çok önemli arkadaşlar. Motivasyonumuzu artıran bir şey. Takipte kalın. Benzer süreçleri yaşayan varsa Dediğim gibi süreç böyle ilerliyor ve masrafı dört yüz on bir euro civarı. Sizden fazlasını talep ediyorlarsa bilin ki başka bir şey vardır diye düşünüyorum. Şimdi yüzde yüz kesin konuşmayayım. İşin ehli değilim. Ama duyumlarım ve araştırmalarım böyledir. Bu arada umarım çok karanlık görünmüyorumdur. Ben şu an ekranı görmekte zorlanıyorum. Işık terste kaldı biraz. Şu anlık anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Gelirse ya devamını eklerim ya da yazı olarak yazarım alta. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı şekilde Vahap abi Gurbet Rotası kanalı, Vahap Çiçek, onu takip etmenizi isterim. Ve son videosuna e, Yunus Cesur'dan selam var, Yunus'un selamını getirdik gibi yazarsanız, işte ondan geldik gibi, hani beni de onur etmiş olursunuz ve kendisine olan minnetimi de sizin vasıtanızla göstermiş olurum diye düşünüyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinizden Allah razı olsun. Herkes kalbinin ekmeğini yer. Ee, Allah iyi insanlara iyilik, kötü insanlara kötülük göstersin diyorum. Başka da diyecek bir şeyim yok. Allah'a emanet olun. Ramazanınız tekrar mübarek olsun. Selamünaleyküm.